Herkese merhaba, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü bölümde size harika bir vlog hazırladım. Bugün sizi Berlin'e götürüyorum. Çok heyecanlıyım. Bir buçuk yıl sonra ilk kez uçağa bineceğim. İlk kez yurt dışına çıkacağım. Çok mutluyum. Gerçekten böyle son aylarda da çok kötü şeyler yaşamıştım. Onun üzerine o kadar güzel gelecek ki Berlin vloguna hazırsanız videodan ayrılmayın. Evet, şansımıza hava harika ve Berlin sokaklarında geziyoruz. Ee, buradaki en güzel şey maskesiz gezmek. Gerçekten bir buçuk yıl sonra ilk kez sokaklarda maskesiz dolaşıyorum. Ee, burada ilk baştan beri hiçbir zaman sokakta maske takmak zorunlu olmamış. Bu yüzden çok rahat bir şekilde geziyoruz. Çok mutluyum. Hava da çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Harika bir sonbahar zamanı. Güneş var ama o kadar soğuk ki. Sanki Eylül değil de Aralık. Dondum gerçekten. Bugün Beste yanımızda yok. Kendisi çalışıyor maalesef. Biz üç kişi geziyoruz. Şimdi Checkpoint Charlie'ye gidiyoruz. Sonra Oktoberfest için kıyafet bakmaya gideceğiz. Ee, oradan nereye gidiyoruz?
Alexanderplatz.
Alexanderplatz'a gidiyoruz. Dolaşıyoruz, dolaşıyoruz, dolaşıyoruz. Akşam da doğum günü kutluyoruz.
Bak duvar üç metre, üstüne de onu da sonradan koymuşlar. Hayır. Devrilmesin diye değil. Zıplayıp tutunamadı. Devrilmesin diye yapılan şey şu. Buradan bakınca göreceksin.
İşte Berlin duvarı.
Bunlar L şeklinde bak. Burası oraya uzanıyor. Oradan buraya devrilmesi için çok ağır. Buradan da zaten şey var.
Burada aslında o döneme ait bir sürü yapı korunmuş. Hala gezip görülebilir ve o dönemde yaşananlar aşağı yukarı tahmin edilebilir. Yani tabii ki de çok anlaşılamaz. Biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı ile ilgili de bir sürü film var. Hatta e, Tom Hanks'in bir filmi var. E, eğer izlemediyseniz kesinlikle tavsiye. Gerçekten bu duvarı görünce insan <laughs> yani ne hissedeceğini bilmiyor. Ne kadar korkunç bir dönem. İnsanların yaşadıkları, o döneme ait eziyetler.
Dükkandan çıkılmasına engel oluyor.
Bu arada duvarla ilgili şöyle bir bilgi öğrendim. E, duvarın batı tarafı daha böyle renkli, grafitili, boyanmış şekildeymiş. Doğu tarafında, doğu tarafına zaten yaklaşamıyorsun. Duvar maalesef bu durumda. E, çünkü orası esas komünist taraf. E, böyle bir farkı da var. Bugün güneşli, çok mutluyum. Ve canım kocamın doğum günü.
Güneşli olsa da serin biraz.
Evet, soğuk gerçekten. kırkıncı yaşına giren sevgili kocam. Söylemek istediğim birkaç kelime var mı?
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
<laughs> Neyse, biz gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Doğu ve Batı Almanya'nın kontrol noktasına gidiyoruz.
Checkpoint Charlie.
Checkpoint Charlie'ye gidiyoruz. Bizimle kalın.
Bak. U S Army Checkpoint.
Hmm.
Şey demiyor, Charlie falan demiyor ama bunu C olduğunu biliyorsun. Ee, altmış bir yılı. Burası e, altmış bir yılı daha duvar yeni inşa edilmişken doksana kadar kalıyor duvar. Ee, esas olay da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, Rusların ve Amerikalıların Avrupa'daki egemenlik mücadelesi sonrasında Berlin'i çok önemli buldukları için e, Berlin'i bu şekilde paylaşmaları. Almanya'yı, hani İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış zaten halk perişan, bir de böyle bölmüşler. Komünist taraf ve kapitalist taraf olarak doksana kadar da bu iş böyle sürüyor. Hatta içeride kalan büyüyen insanlar e, dışarıda ne var hiç bilmez oluyorlar. Çok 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 uzun, çok farklı şey hikayeleri var.
Muhteşem anlattığın için az önce bana anlattığını tekrar edebilir misin? Checkpoint Charlie'nin önemini söyleyebilir misin bana?
Checkpoint, Checkpoint Charlie e, ya turistik açıdan önemli tabii ama o dönemde e, Alman, a, e, Amerikan kısmından Rus kısmına, yani kapitalist kısmından komünist kısmına ya da tam tersi e, diplomatik ya da önemli kişilerin geçişi için kullanılan bir kapı aslında. Öyle herkesin her pasaportu olanın geçirilmediği ama önemli kişilere izin verilen bir kontrol noktası. Charlie denmesinin sebebi de e, havacılık kodlarında da C harfi Charlie ile temsil edilir bütün dünyada. E, o yüzden de Charlie deniyor. Yani e, isminin Amerikanca ya da İngilizce olmasıyla bir alakası yok.
Şimdi Checkpoint Charlie'yi yakından göreceğiz.
Bu hatta dur bakayım şey var mı?
Şurası var, burası var. Burası Tempelhof Havalimanı. Ee, Berlin'in tam göbeğinde kocaman bir havalimanı. Hatta şu anda inşaat projesi falan var. Millet ayağa kalktı. Koskocaman bir boşluk. Terminali, terminali her şey içerisinde duruyor. Burası aslında İkinci Dünya Savaşı'nda değil, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikalılar tarafından yapılıyor. E, bu, bugünkü hale getiriliyor. Sebebi de şu. Berlin aynen bu fotoğrafta görüldüğü gibi aslında burası Batı Almanya, burası Doğu Almanya ama Berlin ortasındaki e, o duvar, meşhur Berlin duvarıyla Doğu, şey Batı Almanya'nın bir parçası olarak kalıyor. Bu Berlin kocaman, Berlin'in ortasında. Ve bütün buradaki yollar kapalı olduğu için de yüz binlerce sortiyle e, her gün e, Berlin'e erzak, Berlin'in Batı Berlin kısmına erzak taşınıyor. Daha sonra bir yol vesaire yaptılar, oraya müdahale etmediler ama en çok uçaklarla taşınmış ta ki işte doksanlara kadar, olay bitene kadar.
Bunlar Doğu Almanya'da üretilen zamandaki arabalar. İsmi de Trabi. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit limuzini bile var yani. Yakınlaşalım. Şu anda çok heyecanlıyız çünkü şimdi Oktoberfest'e gidiyoruz. Kostüm alamadık ama çok güzel şapkalar aldık. Harika bir Oktoberfest bizi bekliyor. Evet, Oktoberfest'e geldik. Şimdi.
Hey, ein großen.
Öyle mi diyor? Şimdi
O zaman içiyor herkes.
ha, o şarkı çalınca herkes içiyor. O zaman
Mask.
Good morning Berlin.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Bugün bot turu yapacağız.
Evet, nereye gezeceğiz?
Bütün Spree'den bütün e, şehri dolaşacağız. Şansımıza hava da güzel.
Evet.
E, biraz dondurucu şu an ama olsun. Isınacak gibi gözüküyor.
Evet.
Şanslıyız. Bakalım.
Berlin'deki güzel yerlerimizin adresi.
<laughs>
<laughs> Bot turu için hazırız. Şimdi üç saatlik bir Spree Nehri'nde gezintimiz var değil mi?
Aynen. Bütün e, Berlin'deki e, yerleri nehirden göreceğiz.
Göreceğiz. Bir yandan da aperolümüzü yudumlayacağız. Güzel bir tur olacak.
Saat kaç?
Danke.
Dankeschön.
Ee, bence havadan yana acayip şanslıyız. Çünkü normalde hava yağışlı ve bulutlu gösteriyordu. İki gündür güneşli. Gerçekten çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Ben kameralardan biraz ben kameralardan biraz çekiniyorum.
Dün Cenk'i konuşturdum. Ben Cenk'in eskiden rehberlik yaptığını bilmiyordum. Bir anlattı, bir anlattı. O kadar güzel anlattı ki. Dedim ki lütfen anlat biraz daha. Şeyi anlattı.
Viyana falan.
Checkpoint Charlie'nin şey.
Aha, hala çekiyor. <laughs>
Evet, çekiyor.
Biz buraları şey hızlandırırız.
Aynen.
Ee,
Berlin'le ilgili bence en önemli söylemem gereken şey her yere aşı kartını göstererek girmek zorunda oldun. Bence harika bir uygulama. Bu yüzden hepimizin içi rahat geziyoruz yani. Değil mi?
evet, aynen.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani e, aslında Berlin, Alman Almanya'da halk e, bu konuda çok tepki gösteriyor. Siz e, aşıyı zorunlu kılmıyorsunuz ama e, hayatı kısıtlayarak aşı olmayanları bir şekilde e, zorluyorsunuz diyor insan hakları açısından.
Ne yapabiliriz? Evet. Evet.
Ben tabii ki aşı olma taraftarıyım. Aşı hatta bir noktada savunucusuyum da diyebilirim.
Hepimiz aşılıyız.
Bir noktada insan hakları, işte vücut bütünlüğünü koruma falan filan.
Alta şey yazacağım. Bayer.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Şey geziyor altta.
Yok şey yaz, BioNTech.
BioNTech savunucusu ve Bayer. Senin title'ın tam adı ne?
Yani
Onu yazacağım.
Eee, çünkü bu, bu kadar, eee, her şey kanıtlıyken aşı olanların hospitalizasyonu
Ha bir de bizim gibi gezen insanlar için de büyük avantaj. Yani ben gönlüm çok rahat giriyorum. Şu bot turuna bile aşı göstererek giriyorsun açık havada.
Aynen, açık hava olmasına rağmen aynı şekilde.
Yani aynen.
Bazı restoranlar açık, eee, oturduk, yani açık havasına bile, eee, aşı istiyor ya da test istiyor.
E şeyde dün e, Berlin Duvarı'nın altındaki o kısmı gezerken e, maskesiz girmek, aşı göstermeden girmek de yasaktı.
Tabii tabii. Tabii maskesiz. Evet, evet. Çünkü orada mesafeni koruyamıyorsun yani.
Açık hava olmasına rağmen. Kalkış için ki lütfen kemerlerinizi bağlayın. Hazırız.
Kalkış için aperollerinizi hazırlayın.
Aparellerinizi doğru. Aparellerimizi hazırlıyoruz ve kalkıyoruz.
Böyle bir ayarlama olamaz. Havayı bu kadar tutturamazsın.
Mikail'le konuşmuş.
Konuştum Miko'ya, Miko'ya dedim ki Miko'cum dedim önemli misafirler bizim için çok şey ifade ediyor. Ayrıca dedim adamın kırkıncı yaş günü.
Lütfen ona göre dedin.
Lütfen.
Martınmakta son nokta.
<laughs> İyi ki doğdun Kenancığım.
Evet. O zaman çin çin.
Kenan'ın kırkıncı yaşını şu anda kadehimi kaldırıyorum.
Evet. Ve birlikteliğimize için.
Evet.
Peter?
Adam gömmüş baksana.
Hello?
Oo. <laughs>
Nasıl dost geldi.
Real drinker.
Vor uns haben wir nun eine besonders schöne Brücke, die Moltke-Brücke, erbaut von achtzehnhundertsechsundachtzig bis einundneunzig nach Plänen von Otto Stahn und James Hobrecht. In der Brückenmitte sehen wir das Antlitz des preußischen Generalfeldmarschalls Helmuth von Moltke, der uns dort, warum auch immer, recht grimmig entgegenschaut.
So on, on Sunday after Peter is gone,
Beste, Prost.
Aha.
we're gonna come up to that boat and have a nice evening beer.
Çin çin. <laughs>
Sunday.
When you're gone.
Azra bak şu tekneye bak.
Sunday.
Şu suyun üstünde.
They're going, you're gonna
Hı.
Or-, oraya, orada, oraya gidebiliriz eğer pazar günü
go on
They're gonna go in the evening.
olacak.
Olur.
You said in the evening.
Yeah, but right after.
Kendimizi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Çünkü arı bu konuda değil şansım tabii ki.
No, maybe maybe we can come there tomorrow.
Şanslı hissetme sebebimiz kesinlikle hava. Bir kere çok yağmurlu havaya denk geldik.
Ee, evden çıkamadık.
Değil mi? Aynen, evden çıkmadık. Aşırı yağmur vardı ama onun dışında her şey Çok iyi geçti.
Hafen mit der Spree in Höhe der Schillingbrücke und verlief durch die heutigen Ortsteile Kreuzberg und Mitte. Der circa zwei Kilometer lange Kanal hatte kaum Gefälle und es gab nur wenig Schiffsverkehr, was zur Folge hatte, dass das stehende Abwasser starke Geruchsbelästigungen der Anwohner verursachte.
Turla ilgili, turla ilgili en olumsuz yorumum, eleştirim bütün rehber hizmetinin Almanca olması.
Aus diesem Grund beschloss der Magistrat neunzehnhundertsechsundzwanzig, den Kanal wieder verfüllen zu lassen.
Çünkü hiçbir şey anlamıyoruz. Değil mi?
Kocam da simültane translation yapmıyor o yüzden.
Az translate yapıyor. <laughs>
Ya.
Yani bence böyle turistik turların kesinlikle İngilizce konuşulması gerekiyor.
Hmm. Audio guide alınabilirdi belki, hiç aklıma gelmedi.
Bazı müzelerde hatta e, İng- İngilizce açıklamalar da olmuyor. Bütün açıklamalar Almanca oluyor.
Evet, her şey. Bir tek köprülerde ayağa kalkmayın da bir kere İngilizce uyarı yaptı.
Hepsinde değil ama onu, <laughs> onu da duymadı.
O kadar. <laughs> Yarısını duyduk.
Keko gibi alacağız.
Onun dışında tur muhteşem ama Almanca konuşması üzdü.
Aa, kuğulara bak. Burada çok fazla kuğu var.
Çok güzel.